Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydik. Hepinize selam ve bugün D sınıfı oluyoruz. Evet, D sınıfı ne demek? Ee, S C P bilmiyorsanız videodan çıkabilir. Ee, öğrenip geri gelebilirsiniz. O zaman başlayalım. Aşağıya zaten F P S sayıcımı koydum. Bir telefonda e, kaç F P S alıyor bu oyun görüyorsunuz. Oyunda fazla ayrıntı olduğu için çok kasıyor. Ben de koydum. Bakalım F P S sayıcı ne kadar düşecek, ne kadar artacak. Video boyunca zaten gözlemleriz. Ve siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum herkeste bir kart var. Lan bende de varmıştır. Şu ayak ayağımızı görme detayı çok hoşuma gitti yalnız, onu söyleyeyim. Ne yaptınız siz buraya? Dükkana erişim sağla ya ama ben de onu. Kontrol odasına saldırı olmuş herhalde. Ne bileyim ben. Kardeşim ben geçerim. Aha. Şununla girdik abi. Direkt şlaks diye gireceğiz. Hadi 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 beni görmeyin. Ben ben burada yokum. What? Sesi duydunuz mu? S C P doksan altı geldi abi. Oo. Ne oluyor lan orada? Anam deliriyor bu ha. Ben görebilir miyim abi? Görmedi lan beni. Aa! Aa! Çıktı geliyor. Çıktı geliyor. Ne yaşadık lan az önce? Dur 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 bir dakika. Buraya gelmiş. Bakmıyorum. Bak bakmıyorum. Bak bak baksam koşar mısın? Lan S C P doksan altı falan filan. Lan görüyoruz zaten. Gözümüzün önünde koşuyor koşuyor. Tipe bak. Allah. Ay! Bakmayın abicim. Abicim ablacım bakmayın abicim ablacım. Koş koşuyorum ben. Ben koşuyorum. Benim umurumda değil, ben koşuyorum sadece. Erişim düğmesine. Abi! Uf. Son anda. Şuradan girdik. Girdik girmesine de nereye gideceğiz? Şöyle oynayalım biraz. Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Aa. Allah! Ay! Lan! Ay yalnız güvenli S C P bulduk. Uçan göz. S C P bilmiyorsanız ve hala izliyorsanız e, çok şey kaçırıyorsunuz bu arada, söyleyeyim.
Eee S C P doksan altı nerede? Herkesi gebertti gitti değil mi? Aferin. Oğlum herkes geçebiliyor lan. Bu nasıl bir şey oğlum? Geçtim. Aç. Koş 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 koş. Buraya elli birinci bölgeye giriyoruz sanki. Ben basamıyorum abi. Benim şeyim yok. Ha, açtım. Kim açtı artık ben de bilmiyorum ama. Açan açana. Açın. Hadi go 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 go. Aa, elektrik gitti. Elektrik gitti. Allah ekber. Allah ekber dur. Dur Allah ekber dur. Aa, ne vuruyor? Vurma vurma. Bu please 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 vurma vurma vurma. Vurmayın beni. Ha, git git. Git vurma beni. Beni vurursan seni döverim. Ya benim sana ne zararım var ya? Allah Allah. Bağırırken F P S düşüyor zaten. Müzik falan da çalmaya başladı. Bak elektri elektriği getirin lan. Sizin suçunuz oğlum bunlar hep. Hep hep. Bunlar hep Amerikan'ın oyunu oğlum. Aa, gidiyor. Ben de şuradan gireyim. Girme ihtimalim kaç? Aha girdim. Aha da aha da girdim. Aa, şunu şunu aç şunu. Şunu aç please. Please aç. Oo, üstün zeka diye buna derim. Şunu da aç please. Please şunu da aç. Ana vallahi açtım. Lan o ne oğlum? Kırmızı bir ışık dönüyor bak burada, ne oluyor? S C P burada mı? Lan bizi gözlemliyorlar buradan. Kameralar. Yok kamera değilmiş lan bu. Hmm, burası neresi? Ben niye girdim buraya ya? Allah ekber. Abi dayı dayı git dayı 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 gelme dayı. Dayı git dayı. <laughs> Dayı. Dayı gördü beni yalnız. Hiç, hiç tepki de vermedi. Eğilerek gideyim bari de. Butona basayım. Butona basmam mı gerekiyor, elime kart mı almam gerekiyor? Ben de anlamadım ki. Aç lan. Açsan. Allah ekber. Abi ben yoğum. Ben aslında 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 yoğum. Geliyor. Allah! Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum ya. Ben kimim ya? Ha, elektrikler geldi sonunda.
Tamam aferin. Getirebildiniz. Sonunda yani. Adam ol, seni döverim. Askeri öğrencisin lan sen, hadi. Hadi hadi öyle silah falan tutma lan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Ha, sen kimsin oğlum? Şşş. Bak öğrenci bu, bunu döverim ben. Lan acemi. Sen acemisin oğlum. Ağla lan. Ağla. Ağlayın hepiniz ağlayın. Tamam mı? Sen acemi bir malsın. Lan, lan dur. Aa bağladı beni. Aa götürüyor beni. Ana dur. Dur işler şey oluyor bak. Aa beni götürüyor. Lan dur. Beni test yapmaya götürmüyorsundur inşallah ama. Görüşeceğiz. Artık ne yapacaksa. Ulan herkes de geliyor bak, ben korkmaya başlıyorum ha. Burada dayı bizi götürüyor. Dayı bizi niye nereye götürüyorsun dayı? Sitenin müdürüymüş. Asistanın müdürü. Ee kardeşim yani. Ney? Senin olayın ney? Niye bizi götürüyorsun? Sanırım test yaptıracak, onu anladım ama. Öklit mi? O hangi S C P lan o? Nereye götürüyorsun dayı? Dayı da bilmiyor herhalde. Yok biliyor, yok. Biliyor, çok biliyormuş gibi davrandı da. Dayı nereye gidiyor? Söyle de be. Aldı beni götürüyor. Onu Öklit falan filan var oğlum, ne oluyor lan? Dur düşündüğüm şey olmasın bak. Düşündüğüm şeyse ve bu yol doğruysa kırk dokuzun falan yerine geldik oğlum. Ne oluyor lan? Bro mu? Keter Öklit falan abi, yapma etme ya, gözünü seveyim ya. Ben şimdi amacım ne benim? Buna şey yapmak mı? Abi. Abi dur abi. Geliyor. Git lan. Büs. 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 Ya. Git lan. Hoş. Hoş. Lan. Lan geliyor. Lan. Dur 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 dur. Git lan. Hoş. Bıt. Bıt. Ya. Lan. Lan. Ne diyor lan bu? Ne diyorsun dayı? Açmayın diyor. Kalsın diyor. Sen, sen hayırdır lan, seni döveceğim. Seni döveceğim o. Seni döveceğim. Canım giderken seni döveceğim. Açın lan kapıyı. Kapıyı açın. Allah! Allah! Dur dur. Haydi dur.
Beni vuracak mısınız? Ya niye vuruyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse, hazır ölmüşken videomuzu da burada bitirelim. S C P'yi bilmiyorsanız hala gidin öğrenin. Gene söylüyorum, çok şey kaçırıyorsunuz. O zaman abone ol, like at, git kardeşim yani ya. Hadi bay bay.